Babacan'la Minican kanalımıza
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, Arı Bear serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz.
İyi seyirler.
Evet Minican, şimdi bal köyümüzü kurtarmaya gidiyoruz ve her yerden bizi mor arılar saldırıyor.
Allah. Ayılar.
Bak başladılar.
Bu ayılar neden söylüyor ya? Ay çığmış bal yapıyor, neden sevdi? Bal yap.
Ben de onu anlayamadım Minican. Baksana ya, her yerden bir şeylerle uğraşıyoruz.
Kraliçe balıymış bence. Kraliçe balıymış. Değil mi babacığım?
Aynen. Oh Minican, kaçtık son anda.
Kraliçe o kaplumbağa var ya. Hani o iç içi işte bal iç içi o, biliyor musun? Şehirli iç içi.
Hayır.
Ay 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 ya. Ölmüyor bu işte. Sevmiyorum işte böyle bölümleri babacan. Allah.
Minican, hemen buraya gidelim. Orada bir kalp alalım kendimize.
Allah. Allah.
Oh.
Ben de ölçermiş sandım. Bak. Allah. Allah aşkına şov yapıyorlar bölümlere. Biz geçemiyoruz bir türlü.
Oh, bunu da hallettik. Hayır.
Ay be, yazıldı şoydunuz. Babacan.
Çok zor Minican, çok zor.
Allah aşkına. Ayılar da uyuşmayacak. Ayılar bir şey görüyor, bir şey öldürüyor.
Mor ayıyla uğraş. Arıyla uğraş. Bu ne ya? Bizim işimiz hep uğraşmakla gidiyor Minican. Bu köyü bir türlü kurtaramayacağız galiba biz.
Bu köy kurtarılamazsa yolu
Hapı yuttuk. Kaç! Of! Minican, bunlar ne böyle?
bütün ayılar bizim. Babacan üstüne çıksana, onların üstüne çıkar.
Minican, hazır mısın?
Hazırım. <laughs> Aa, yükseklik geliyorlar.
Oh be!
Ama yetişemezler ki. Değil mi babacan?
Evet.
Gelemiyor ki. Bu yere mi düşecektin? Babacan.
Hı.
Hadi gel gel, gelemedin mi? Ayının yumruğuna bakmıyorlar bunlar. Güzel ayının neden bunlar bal yaptı? Ondan sonra onu anlamadım ben babacan. Hayır. İyi ki iki can var.
Minican, sakin ol. Sakin ol. Sen bağırdıkça ben telaş yaptım.
Babacan buradan gidelim biz. Orada boya ayılar var.
Her yerde mor ayı var Minican. Ve bir tek canımız kaldı.
Şu ayının yumuğuna bakamazsak.
Oh!
Yoksa biz öleceğiz.
Hem de nasıl?
Babacan.
Efendim.
Çıktı oraya çık. Bir tane.
Oh! Hii, burada da bir tane arı var.
Yanlış ona daha kolay oluyor. Babacan. Burada uçarak gideceğiz, tamam mı?
Tamam. Minican, biraz bekleyin, bu arada bir tane daha kalp çıksın bence.
Hayır hayır hayır. Biz direkt o kovanın içinde zaten kalp var. Anladın mı?
Anlamadım ama sen bu işi biliyorsun. Şimdi Minican hazır iniyoruz. Bir daha yukarı çıktık mı zıplayayım karşıya atlayalım bence. Huh!
Evet. <laughs> Nasıl oldu?
Çak!
Uçarak geçemedik. Şurada kalp var.
Tamam.
Oraya gidelim. Böyle gidiyoruz. Babacan.
Efendim.
Bak bal üretiyorlar. Biz de bunu...
Ne yapacağız?
Ya, oradaki onların üstünden yavaş yavaş gideceğiz.
Banttan mı gideceğiz yoksa buradan mı gidelim?
Şuradan gideceğiz.
Buradan.
Evet. Babacan bunlara biz dokunursak ölürüz. Biz de boy ayı oluyoruz.
Tamam.
Allah. Bir canımız kaldı. Bunu
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
devam ediyoruz.
Haydi bakalım. Minican.
Ne?
Çok tehlikeli bir görevler bizi bekliyor. Minican, burada zıplayarak gidemez miyiz?
Hayır. Buradan gitmek lazım çünkü.
Burada nasıl gideceğiz ya?
Onlardan kaçman lazım. Evet, böyle devam et. Onlara dokundun mu biz az önce oldu. Biz ki boy boy beşkeletliği gördük. Hayır hayır hayır. Öleceğiz öleceğiz. Allah.
Elim şuraya eğ tosuyor ya. Hadi Minican, hazır mısın?
Açalım. Son 2 3 4. Geç. Bunları toşmamak gerek. Gerekiyor. Palalay olsaydım bir şey yol gösterir. Değil mi babacan?
Evet. Oha! Oldu galiba Minican.
Evet, palalay bir şey yol gösteriyor. Evet. Yaptı.
Oh!
Şurada kalp var, ona da alırız. O ilk önce ayı öyle. Yapacağız.
Şimdi nereye çıkacağız Minican?
Şuraya gitsene Baba-Can.
Oraya karşıya mı?
Evet.
Bu sefer bu boş kutular biz tosta bir şey olmaz değil mi?
Olmaz.
İyi o zaman.
Çarşı bir şey yere düşüyor. Anladın mı? Baba-Can.
Anladım.
Baba-Can niye oraya gittin? Baba-Can kalp al, kalp al.
Oh!
Bir can istemiyorum.
Minican, o kadar bir zor bölümü oynuyoruz ki. Şimdi nereye gidiyoruz? Zıplayıp.
Şuraya gideceğiz işte.
Nereye? O bandın üstüne mi?
Evet.
Şimdi burada oraya zıplayacağız.
Evet.
Minican, sen çok iyi biliyorsun bu oyunu. Lütfen babacan'a bu kadar çok kızma.
Kışım çünkü bu baldan bilmiyor.
Bu baldan ben de mi yedim acaba Minican?
Evet sensin.
Şimdi dışarı mı?
Evet. Dışarıda bir tane tıl tıl öldüreceğiz.
Ne ödeyeceğiz?
Aa bak. Bak ayı küresi.
Evet. Şurada bir şeylerimizi toplayalım da.
Baba-Can şu ayıdan konuş bakayım.
Merhaba ayı kardeş. Ne diyor ayılar?
Ayılı iş yani ama senden mutlu olayım. Alamadık bir şey. Bir şey almamışız. Baba-Can bir şey almamışız.
Hı.
Ayılardan hiç hoşlanmamış ama senden ne dedi?
Benden hoşlanmış. Bizi bir şeyler satmak istiyor da o yüzden öyle diyor Minican.
Bizden hoşlanmış. Ne dedi?
D bir tırtıl. Hih, bunu dövecek miyiz?
Evet döveceğiz. Böyle aslında bu böyle dövebiliriz. Hayır böyle değil. Yumruk atıptan değil. Ağaç üstünde üstüne çıkacağım.
Anladım.
Ne diyor? Yüksekten bir yere tırtıla atla. Evet.
Böyle mi yapacağız?
Evet.
Bir daha atlayalım mı yoksa yeşil olmasını bekleyeceğiz? Tabii yeşil olacak değil mi?
Evet.
Minican, şu ara gidelim, oradan bir tane de kalp alalım.
Bu gelen
Daha yeşil olmadı ya bu.
yeşil değil. Üstüne çıkacak yeşil olacak işte.
Tamam. Bir daha gelsin, üstünü bir daha zıplayalım bunun.
Onun için bir daha çıktığımızda ölecek.
Ölür mü?
Evet.
Tamam.
Geliyorum tırtıl çık. Sana açık keyif verelim. Allah aşkına.
Üstü çıktım zaten olmadı Minican ya. Ama çıkmayalım, bekleyelim biz. O gelecek ne dost değil mi buraya?
Evet.
Nasıl olsa yüksekte atlayacağız ya, ona diyorum ben. Babacan yüksekte atlayacağız diyorum, sen küçük olanlardan atlıyorsun. Anladın mı?
Anladım Minican. Şurada kalp alayım mı kendim Minican?
Alalım.
Kalp alabilir miyim Minican?
Alış.
Alabilir miyim?
Alış dedim.
Teşekkür ederim.
Alma dedim mi alma. Al dedim mi al.
Tamam.
Şurada. Hay babacan çok.
Burayı geçeceğim Minican.
Evet. Kırmızı oldu. Şimdi bir daha üstüne çıktık mı? Ölçek. Geliyor geliyor.
Gel bakayım tırtıl efendi.
Evet.
Hii.
Canımızı neden alıyorsun? Senin canın çok, bizim canımız az.
Hemen gidelim Minican. Şurada kendimize kalp alalım. Ve bir daha yüksek bölümlere gidelim.
Yok.
Görür o.
Birazdan bir gelecek üstü bir çıkacağız. Oo, yallah yallah. Bak. Öleceğiz.
Çıkıyoruz olmuyor Minican.
Şu ağaçların üstünden olacak. Bir de bir çık.
Başla yine. Şimdi yekten başlayacağız bunu öldürmemiz için. Yekten üstüne zıplayacağız değil mi Minican?
Evet. Ya düşenmiş yine ya. İstemiyorum ben bunu ya.
Ben bu tırtılı sevmedim.
Üstünden şıpta şıpta olmuyor. Babacan neden şıplamadın? Olmadı olmadı olmadı. Bu gerçek ya.
Şimdi oldu Minican.
Oldu.
Bir daha zıplayalım, sonra ağacın üstüne çıkalım bence.
Ay bir canımış gitti. İki canımış gitti.
Hemen gidelim oradan bir can alıp gelelim kendimize. Demek biz bunu her tostumuz daha çok yukarı zıplıyor Minican bu. Fark ettin mi?
Evet. Yani biz yüksekte onun üstüne atlayacağız. Onu anladım ben. Anladın mı?
Evet.
Ağaç üstün. Ağaçlar daha büyüktü. Oysa ağaçın üstünden. Ya üstünden atladık. Niye ölüyoruz ya?
Ben de ona kızıyorum işte. Niye ölüyoruz ya?
Üstekten attı, üstekten attı. Ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz. Allah'ım yarabbim. Bu bal kovanını sevmedim ben.
Ben de sevmedim Minican. Çok uğraştırdı bizi.
Sabahtan bir bal kovan, bal kovan. Bu balığı yapmasınlar ya.
Heh?
Oh.
Allah çok mutlu oldum. Bir daha şunun üstünü aç. Bu şef aç. Değil mi babacan?
Evet.
Hadi. Evet.
Oh be, çak Minican.
Oraya birlikte gideceğiz.
İşte bir tane can alalım mı kendimize?
Alalım. Çünkü birazdan kraliçe gelecek, o da bağlıymış.
Şimdi buraya nasıl çıkacağız?
Bak.
Önce bunu alalım bir.
Aa, orada bütün altınlar var. Gördün mü babacan?
Evet. Uf, düşüyorduk.
Allah. Orada bir şey var. Baba şu kenarda bir şey buldum.
Nerede?
Şu kenarda. Aa, bu var. Onu alalım.
Aldık.
Kaç kaç kaç.
Oh. Aferin Minican, nasıl gördün onu?
<laughs> O şu kutuları alacağız çünkü.
Çıkarttın.
Çıkart balayı almamışız. Şu ağacın üstünde oraya çıkacağız. Hayır şu değil, şu değil. Şu ağacın üstünde oraya çıkacağız. Oysa şu. Babacan oradan çıkabilir miyim?
Buna çıkamaz mıyız?
Bak. Ağaç nereden çıktın? Sen asıl palalayı takip et. Palalaya. Anladın mı şimdi?
Anladım Minican. Usta Minican. Bundan sonra sen artık usta Minicansın.
Palay on.
Çünkü sen benden daha iyi biliyorsun bu oyunu. Bir daha içeri mi gireceğiz?
Evet. İçeriden kraliçenin olduğu kovana gideceğiz.
Ha?
Şimdi oradan geçeceğiz.
Buna mı çıkacağız?
Evet. Hadi. Ay, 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 ay. Allah, bu işi çok zormuş. Bak, neden bunu yaptınız? Biz bunu sevmedik.
Hii.
Kraliçe olduğu kovana gidiyoruz.
Hayır.
Bak kraliçenin olduğu kovan. Ah, babacan sandık var, sandık al, sandık.
Tamam dur. Acaba sakin ol Minican.
Babacan in in, sandık var. Sandığı almamış lazım.
Ye ifa tamam. Şimdi ne yapıyoruz Minican?
Çıkıyoruz kraliçenin olduğu kovana.
Buradan mı çıkıyoruz?
Evet.
Çıkan altınlarımızı aldı.
Bu da Arı Bear'ın arkadaşımız, o oturdu.
Tamam. Minican.
Hı?
Kraliçeyi dövmüyoruz değil mi?
Dövmeyeceğiz. Kraliçe yapacak biliyor musun?
Hı.
O tuş olan yerleri kaçmayacağım. Seni bekliyordum be arkadaş. Bunları kullandık. Ne diyor?
Dur bekle.
Sana bir şey olmayacak. Dikkat et.
Haydi bakalım kraliçe. Fazla bizi uğraştırma. Biz seni kurtarmaya geldik değil mi Minican?
Kraliçe şişe şuradan bal yedirmesinler ya. Neden bal yedirdiler? Hayır kraliçe, bir şey öldüremezsin. Soğukluklardan boyayla neden şişe şehirledi? Arkadaşlarımızdan üzüldük. Gitti diye. Çok üzüldük. Değil mi babacan?
Evet Mini.
Tamam diyecek.
<laughs> Haydi bakalım kraliçem. Ne olur fazla bizi uğraştırma. Bu bölümü de hızlı bir şekilde bitirelim.
Kraliçe.
Ve seni de kurtaralım ve kovanını seni götürelim sağlıklı bir şekilde.
Kraliçe, hadi akıllan gaye. Biz sizi seviyoruz. Bir türlü, bir türlü bu görevliyi şişe öptük, öptük, öptük. Boy ayıva, ayıva, boy ayıva bir şey oluyor.
Tamam dur sen dur.
Hadi kraliçe akıllan gaye ya.
Haydi kraliçem.
Bir türlü kraliçe akıllanmıyor değil mi babacan?
Hiç akıllanmıyor Minican. Baksana yaptıklarını bize.
Bir sürü amaç verdik, paralarımızı verdik. Bunlar akıllanmıyor. Kalp öldü mü?
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.
Bu kadar yeterli.
Abone olmayı
Unutmayın.